Piyasalara dair şimdi verileri, gelişmeleri almak üzere Allbatross Portföy'e gideceğiz. Filiz Özcan bizimle beraber. Filiz günaydın, hoş geldin.
Teşekkür ederim Reyhan. İyi yayınlar.
Çok teşekkürler. Evet, borsa tarafına baktığımız zaman şu an itibariyle negatif bir tablo var. Bu hafta böyle çok geçen haftalara kıyasla çok iyimser geçti diyemeyiz. Ama beklenen hareketler miydi acaba? Hani şöyle bir bu haftaki gelişmeler önümüzdeki haftaya nasıl yansıyabilir ki Merkez Bankası'nın kritik faiz kararını takip edeceğiz. Bir yandan FED toplantısı da var önümüzdeki hafta. Önce bugünü nasıl geçiririz ve sonra da gelecek haftaya dair beklentiler nasıl olabilir borsa tarafında, onları senden dinleyelim.
Yani özellikle seçimlerden sonrası olan döneme baktığımız zaman ve geldiğimiz noktaya baktığımız zaman çok hızlı bir yükseliş kaydetmiştik. Hep bir düzeltme olur mu beklentisi içerisinde giriliyor ister istemez. Ama ana trendlerde baktığımız zaman halen daha çok önemli bir bozulma olmuş değil. Ama tabii 300 dolar seviyesini önemsiyorduk. Dün 300 dolar seviyesinin altının test edilmesi bir miktar kapanış yine üzerinde olsa da endişe yarattı diyebiliriz. Beklentimiz aslında borsa tarafına bakacak olursak yıl sonuna kadar olan dönemde halen daha pozitif. Yani enflasyonun yüksek kalmaya devam edecek olması yine endeksi destekleyecektir diye düşünüyoruz. Ama tabii ki sektörel olarak seçimlere gitmek gerekiyor. Yani hangi hisseye yatırım yapacağınızı iyi seçmek gerekiyor. Burada komple bir yükselişten bahsetmiyoruz. Seçici olmaktan bahsediyoruz. Geldiğimiz noktada bugün için özellikle bakacak olursak dün test ettiğimiz 7800 seviyeler destek, 8100 seviyesi direnç, onun bir üzerinde 8300 seviyesi. Genel olarak tam rahatladık diyebilmemiz için 8300 seviyesinin geçilmesi ve endeksin artık bu seviyelerin üzerinde tutunduğunu görmemiz gerekiyor. 8100 altındaki hareketler biraz tedirginlik yaratmaya devam edebilir. Tamamen kısa vade için konuşuyorum. Kısa vadede volatilite de oldukça yükseldi. Dolayısıyla bu tarz kısa vade için işlem yapanların dikkat etmesi gereken bir dönem olduğunu söylemek gerekiyor. Her ne kadar dediğim gibi genel borsa ile ilgili görüşümüz pozitif olsa da. Burada dikkatimi çeken nokta biraz yerli yatırımcının gücünün zayıfladığı yönde. Artan finansman maliyetleri, taşıma maliyetleri biraz sanki yerli yatırımcıyı zorlamaya başladı. Dolayısıyla burada bizim ekstra bir itici güç olarak sanki yavaş yavaş yabancı yatırımcıların desteğine ihtiyacımız olacak gibi gözüküyor. Bunun için de Sayın Mehmet Şimşek'in gelecek haftadan itibaren başlaması beklenen yatırımcı toplantıları, yabancılarla yapacağı toplantılar son derece önem arz ediyor yükselişin devamı açısından. Bahsettiğim gibi para politikası kurulu toplantısı olacak önümüzdeki hafta. Endeksin önümüzdeki haftadan itibaren biraz daha tekrar kendini toparlamasını açıkçası bekliyorum. Toplantıyı da atlattıktan sonra biraz daha iyi, bu dengelenme süreci içerisinde yeniden kısa vadeli yükseliş trendlerine geri dönecektir diye düşünüyorum.
Teşekkürler yurt dışına dair yapmış olduğun değerlendirmeler için. Şimdi hani yurt dışı yatırımcısının önemine dikkat çektin. Bu önemli ama oradaki risk iştahı da önemli. Şimdi son iki gündür biraz toparlanma olduğunu görüyoruz. Yani dünkü kapanışta hem Avrupa tarafında hem ABD tarafında iyimser bir hava vardı. Ama orada da işte kritik merkez bankaları, majör merkez bankalarının faiz kararları takip edilirken sence gelecek haftanın gündemi nasıl olacak? Fed'in faiz kararının bize pozitif yansıma ihtimali olabilir mi? Şöyle bir hani gelişen ülkeler sepetine Türkiye'yi de koyduğumuz zaman.
Ya Fed'in önümüzdeki hafta için baktığımız zaman faizlerde çok önemli bir değişikliğe gitmesi beklenmiyor. Ama belki Kasım toplantısına ilişkin yeniden faiz arttırım beklentileri var. Orada olasılıkların yine yükseldiğini görüyoruz. O yüzden hani sadece Eylül toplantısından çok bir şey çıkacağını zannetmiyorum ama burada bize yarayacak noktasında, Fed'in adımlarının bize yaraması noktasında artık Fed'in faiz arttırımlarında belli bir tepe noktaya ulaştık demesi, artık faiz arttırımı gelmiyor demesi ve faiz indirim beklentilerinin güçlenmesi gereken bir noktada bize fayda sağlayacağını düşünüyorum. Bunun için de şu an biraz erken, sanki o beklenti, o gerçekleşme 2024 yılını bulacak gibi gözüküyor. 2024 yılının belki ilk yarısında görebiliriz. Tabii ki verilerin gidişatına bağlı olmak üzere. Ama şu an için direkt gelişmekte olan ülkeler lehine trend döndü diyemiyoruz. Avrupa Merkez Bankası'nın da tabii ki bu noktada önemli atacağı adımlar. Orada da en son bir faiz artırımı kararı gördük.
Evet.
Sanki orada verilen mesaj biraz daha tepe noktalara ulaşıldı gibiydi. Bunun da yansımalarını parite üzerinde gördük. Parite bir miktar geri çekiliyor. Onun bize bir miktar negatif yansıması oldu gibi gözüküyor.
Evet, çok teşekkür ediyoruz değerlendirmeler için. Allbatross Portföy Araştırma Müdürü Filiz Özcan bizimle beraberdi. Şimdi ise Bloomberg HT Araştırma Analisti Burcu Kıratlı'ya gidiyoruz.